Bir önceki videomda DHL e-Commerce'un Türkiye'deki sözleşmelerinin mahkemelerde işçi-işveren ilişkisi olarak kabul edildiğini anlatmıştım. Peki neden böyle kabul ediliyor? Türk Ticaret Kanunu'ndaki acenteler bağımsız olmalı hükmüne aykırı olan bazı uygulamalara gelin birlikte göz atalım. Çalışma gün ve saatlerimiz şirket tarafından belirleniyordu. Şubeyi açmazsak veya erken kapatırsak tutanak tutuluyordu. Fatura kesim saatimize şirket karar veriyordu. Şube sistemini ve müşterilerin kargo gönderimini kendileri açıp kapatıyorlardı. Şubenin günlük nakit hasılatının gece 12'den önce şirketin banka hesabına yatırılması zorunluydu. Hangi personeli işe alıp alamayacağımıza, hangi müşteriyle çalışıp çalışamayacağımıza da şirket karar veriyordu. Müşteri ödemeleri ve sözleşmeleri şirket adına düzenleniyordu. Şube ruhsatı, elektrik, su, doğalgaz gibi faturalar resmi kurumlardan şirketin adına düzenleniyordu. Yani aslında biz şirketin bordrosundaki şubelerle aynı sistem içinde tamamen şirketin kontrolü altındaydık. Bu kontrol ve bağımlılıksa işçi-işveren ilişkisini doğuruyor. Oysa Türk İş Kanunu, Borçlar Kanunu, Ticaret Kanunu ve Sosyal Güvenlik Kanunu'na göre işçiden teminat alınamaz. İşverenin mali yükümlülükleri işçiye devredilemez. 5510 sayılı Sosyal Güvenlik Kanunu açıkça belirtiyor ki işveren primlerini ve SGK yükümlülüklerini işçiye devredemez. Bu ihlal hem idari hem cezai yaptırımı olan bir durumdur. Siz de benzer bir durum yaşadıysanız lütfen yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.